Of.
Ne oldu sana böyle? Hiç normal davranmıyorsun.
Sen ne anlarsın teneke parçası?
Sen de bana söyle, ben sana yardım ederim.
Bundan birkaç yıl önce dedem bana bir şey demişti.
Ee, ne dedi?
İşte onu hatırlamıyorum. Bir ne dediğini hatırlasam aklıma gelmiyor.
Hatırlamaya çalış.
Bayağı yardımcı oldun ha. Sağ ol. Zaten deminden beridir onu yanmaya çalışıyorum. Aa, şimdi hatırladım. Kızılbot, hemen bana bir merdiven getir. Merdiveni şuraya dayayalım. Hı, tamam güzel. Sen de benimle gel Kızılbot. Belki bir yardımın dokunur.
Tamam, geliyorum.
Buldum. İşte bu silah.
Bu zımbırtı ne işe yarıyor ki?
İzle şimdi.
Vay, bu bir portal silahı.
Yok baklava makinesi. Tabii ki de portal silahı, görmüyor musun? Boş yanma da gir portalın içine.
Tamam tamam, giriyorum.